Bu hadisi duyduktan sonra Allah'a karşı güvenim ve muhabbetim arttı. Ey Ademoğlu! Hiç kimsenin gücünden ve sultanlığından korkma. Benim sultanlığım durduğu müddetçe ve benim sultanlığım asla sona ermez. Rızkın darlığından korkma. Benim hazinelerim dolu olduğu müddetçe ve şunu bil ki benim hazinelerim asla bitmez. Ey Ademoğlu! Ben seni ibadet için yarattım. Öyleyse oynama ve senin rızkına kefil oldum. Bundan dolayı kendini yorma. İzzetime ve celalime yemin ederim ki benim taksim ettiğimle razı olursan kalbini ve bedenini rahatlatırım ve benim indimde övülenlerden olursun. Ama eğer benim taksim ettiğime razı olmazsan izzetime ve celalime yemin ederim ki dünya sana musallat olur. Vahşi hayvanların yabanda koştuğu gibi koşarsın ve sonunda yine benim sana taksim ettiğim nasibi alırsın. Ben yerleri ve gökleri yarattım. Bunları yaratırken yorulmadım, zorlanmadım. Sana bir ekmek vermek bana zorluk verebilir mi? Ey Ademoğlu, benden yarının rızkını isteme. Benim senden yarının amelini istemediğim gibi. Ey Ademoğlu, ben seni seviyorum. Öyleyse benim de hakkımdır ki senin sevdiğin olayım. Kimse kimseye muhabbetini ve ilgisini bu derece belli edemez. Hiç kimse seni Allah'tan daha fazla sevemez ve koruyamaz. Peki Allah senin sevdiklerin ve güvendiklerin listesinde kaçıncı sırada?